Bir zamanlar yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında yaşayan küçük bir kız vardı. Adı Yıldız'dı. Yıldız, uzun, dalgalı mor saçları ve parlak mavi gözleriyle dikkat çekerdi. Gümüş renkli, yıldız desenli elbisesi ve altın rengi pelerini ile her zaman hayal dünyasında yaşardı. Ama onu diğer çocuklardan ayıran bir özelliği vardı. Yıldız rüyalarında gördüğü dünyaları gerçek hayata getirebilirdi. Bir gece Yıldız uykuya daldığında kendini büyülü bir galaksinin içinde buldu. Bu galaksi, parlayan gezegenler, rengarenk nebulalar ve fantastik yaratıklarla doluydu. Ancak galaksinin merkezi olan ışıklı gezegen büyük bir tehlike altındaydı. Karanlık bir gölge, gezegenin ışığını söndürmek ve tüm galaksiyi karanlığa boğmak istiyordu. Yıldız galaksinin koruyucusu olan Büyük Yıldız'la tanıştı. Büyük Yıldız, Yıldız'a bu görevinin ona ait olduğunu ve galaksiyi kurtarabilecek tek kişinin o olduğunu söyledi. Cesur ve yardımsever olan Yıldız hemen kabul etti ve macerasına başladı. İlk olarak Yıldız rüyasında gördüğü beyaz kanatlarını kullandı ve galaksinin farklı köşelerine uçtu. İlk durak şeker gezegeniydi. Burada tatlılardan yapılmış evler ve şekerlemelerle dolu ağaçlar vardı. Ancak şeker yaratıkları korku içindeydi. Karanlık gölge onların dünyasını da tehdit ediyordu. Yıldız büyülü yeteneklerini kullanarak şeker yaratıklarıyla işbirliği yaptı ve onların güvenliğini sağladı. Şeker gezegeninde Yıldız Loli adlı bir şeker yaratığıyla tanıştı. Loli gezegenin en parlak ve tatlı şekeriydi. Loli Yıldız'a karanlık gölgenin gezegenin kalbindeki kristal şekere saldırdığını anlattı. Bu kristal, gezegenin tüm tatlılığını ve parlaklığını sağlayan bir kaynaktı. Yıldız Loli ile birlikte kristal şekere ulaşmak için zorlu bir yolculuğa çıktı. Yol boyunca gölgenin yarattığı zorluklarla başa çıktılar ve sonunda kristal şekeri koruyarak gezegeni eski parlaklığına kavuşturdular. Bir sonraki durak su gezegeniydi. Bu gezegen tamamen suyla kaplıydı ve içinde parlayan balıklar, devasa deniz canlıları ve su perileri yaşıyordu. Ancak karanlık gölge su perilerinin güçlerini zayıflatıyordu. Yıldız su perileriyle birlikte gölgeye karşı savaştı ve galaksiyi korumak için onların büyüsünü geri getirdi. Su gezegeninde Yıldız, deniz altındaki bir krallık olan Akvarya'ya ulaştı. Akvarya, su perilerinin ve deniz canlılarının yaşadığı büyülü bir yerdi. Ancak gölge, Akvarya'nın kalbindeki büyülü mercanı çalmıştı. Bu mercan, gezegenin suyu ve yaşamı için hayati öneme sahipti. Yıldız su perisi Marina ile birlikte gölgeyi takip ederek büyülü mercanı geri almak için mücadele etti. Yol boyunca deniz ejderhaları ve karanlık su yaratıklarıyla savaştılar. Sonunda Yıldız cesareti ve büyülü yetenekleriyle mercanı geri aldı ve Akvarya'yı kurtardı.
Yıldız'ın üçüncü durağı orman gezegeniydi. Bu gezegen devasa ağaçlar, konuşan bitkiler ve büyülü orman hayvanlarıyla doluydu. Orman gezegeninde Yıldız büyülü bir şaman olan Weiss ile tanıştı. Weiss, ona gölgenin ormanın kalbindeki yaşam ağacına saldırdığını ve ağacın gücünü çaldığını anlattı. Bu ağaç gezegenin yaşam kaynağıydı ve gölgenin saldırısı ormanın solmasına neden olmuştu. Yıldız Weiss ve orman hayvanlarıyla birlikte yaşam ağacını kurtarmak için yola çıktı. Bu yolculukta sihirli engeller ve karanlık yaratıklarla mücadele ettiler. Yıldız büyülü yeteneklerini kullanarak engelleri aşmayı başardı ve sonunda yaşam ağacını eski haline getirdi. Orman yeniden canlanarak eski ihtişamına kavuştu. Son olarak Yıldız, galaksinin kalbine, ışıklı gezegene ulaştı. Burada karanlık gölgeyle yüzleşti. Korkusuzca ve cesurca karşısına dikildi. Gölge yıldızın içindeki ışığı söndürmeye çalıştı ama yıldızın kalbi sevgi, cesaret ve arkadaşlıkla doluydu. Bu ışık karanlığı yenmek için yeterliydi. Yıldız tüm gücünü kullanarak gölgeyi geri püskürttü ve galaksinin ışığını geri getirdi. Işıklı gezegenin merkezinde galaksinin kalbi olan büyük kristal bulunuyordu. Karanlık gölge bu kristalin gücünü ele geçirmek için saldırıyordu. Yıldız gölgeyle amansız bir mücadeleye girişti. Gölgenin gücü karanlıktan geliyordu ama yıldızın içindeki ışık daha güçlüydü. Yıldız arkadaşlarının ona verdiği cesaret ve sevgiyle karanlık gölgeyi yenerek büyük kristali korudu. Büyük Yıldız, Yıldız'a teşekkür etti ve ona galaksinin gerçek bir kahramanı olduğunu söyledi. Yıldız görevini tamamlamış olmanın mutluluğuyla evine döndü. Artık biliyordu ki hayal gücü ve cesaretle hiçbir şey imkansız değildi. Rüyasında gördüğü bu büyülü galaksi onun kalbinde sonsuza kadar yaşayacaktı ve böylece Yıldız her gece rüyalarında yeni dünyalar keşfetmeye ve dostlarına yardım etmeye devam etti. Onun hikayesi cesaret ve hayal gücünün sınır tanımadığını gösteriyordu.